üç Eylül iki bin yirmi Perşembe, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı bin üç yüz on bir, ölü sayısı sekiz, hastalığın yayılma katsayısı yani R değeri ise sıfır seksen, birin altında olması önemli. Dünya genelindeki vaka sayıları ise yirmi altı milyon iki yüz bini geçti. Avrupa'daki vakaların salgının zirve yaptığı Mart ayı seviyelerine yükseldiği açıklandı. Avrupa Hastalık Önleme Merkezi buna rağmen okulların açılmasının riskli olmadığını düşünüyor. Avrupa genelinde her yüz bin kişiden kırk altısı enfekte olmuş durumda. Okulların açılmasında risk yok deniyor ama Düsseldorf'tan elli beş öğrenci ve dört öğretmen Bavyera'ya okul gezisine gittiler. on saatlik otobüs yolculuğunun ardından yapılan testlerde yirmi öğrencinin koronaya yakalandığı açıklandı. Bu aralar en azından okullardaki toplu etkinliklere biraz ara verilse fena olmayacak. Solingen şehrinden çok acı bir haber var. Bir dairede beş çocuk cesedi bulundu. yirmi yedi yaşındaki annenin çocuklarını öldürdüğünden şüpheleniliyor. Bild gazetesi annenin başka bir çocuğu ile birlikte evden çıkıp trenin altına atladığını yazdı. on bir yaşındaki çocuğun sağlık durumu iyi, anne ise ağır yaralı olarak hastanede tedavi altında. Avrupa Birliği, Türkiye'nin de dahil olduğu üçüncü ülkelere yönelik seyahat tavsiyelerinde yine değişiklik yapmadı. Üye ülkeler bu listeyi dikkate alıyorlar. Seyahat uyarılarını belirlerken Türkiye'ye yönelik uyarının da önümüzdeki günlerde kısa dönemde kalkması bu nedenle beklenmiyor şu aşamada. Şansölye Merkel yine İsveç Başbakanı Löfven ile bir araya geldi. İsveç Başbakanı Almanya'nın korona önlemlerini abartılı bulduğunu söyledi. Angela Merkel ise Almanya ile İsveç'teki şartların farklı olduğunu ve Almanya'da Ruhr gibi, Rhein-Main gibi çok sayıda metropol bölge olduğunu dile getirdi. Önlemlerin haklı olduğunu savundu. Tabii her bölgedeki rakamlar ve dolayısıyla önlemler de farklı. En sert tedbirleri uygulayan eyaletlerden biri Bavyera. Maske takmayana ilk seferde iki yüz elli, sonrasında beş yüz avro ceza kesiliyor. Okullar açılacak ve eyalet hükümeti birinci sınıf öğrencilerine içinde koruyucu maskelerin de bulunduğu bir kit dağıtacak. Önlemler kapsamında okullardaki tüm öğretmen ve öğrenciler okulun ilk dokuz gününde maske takmak zorunda kalacaklar. İlkokullar başlangıçta bu uygulamanın dışında tutulacak. Kuzey Ren-Vestfalya, N R W bölgesinde de rakamlar ortalamanın üzerinde. Ancak Düsseldorf Karnaval Komitesi karnavalın her zamanki gibi on bir Kasım'da başlayacağını açıkladı. Açık havada düzenlenecek olan bu karnaval bu sefer alkolsüz olarak gerçekleştirilecek. Jens Spahn, Sağlık Bakanı, çok sıcak bakmıyor bu karnavalların düzenlenmesine. Yeni bir yayılma merkezi, hotspot olabilir çünkü. Karnavalların ne kadar önemli olduğunu biliyorum ama pandeminin ortasında bunu hayal bile edemiyorum demişti. Gerçekten de bir taraftan aman maske takın, aman kimseye yaklaşmayın denirken diğer taraftan on binlerce kişinin dip dibe olacağı bir karnaval düzenlemek çok da akıl kârı gibi görünmüyor.
Christian Drosten, Almanya'da karantina mecburiyetinin iki haftadan beş güne indirilmesini önerdi. on dört gün yerine beş gün karantina yeterli, beş gün sonra bulaşıcılığı bitiyor diyen ünlü virolog, virüs kapan bir kişinin de en azından mevcut dönemde yeniden hasta olmasının söz konusu olmadığını düşünüyor. Gençlerin giderek daha fazla enfekte olduğunu da söyledi Drosten. Muhtemelen enfeksiyonları gizleyecekler. Ben de yasa dışı bir partiye gitsem ben de o yönde eğilim gösterirdim dedi. Gençler biraz tabii başlarına buyruk. Düsseldorf'ta bugün maske takmayan yirmi beş yaşındaki bir gencin kendisini uyaran polislere saldırdığı öne sürüldü. Emniyetin açıklamasına göre bir polis memuru yaralanırken zanlı güçlükle gözaltına alındı. Sebep otobüste maske takmak istememesi. Evet, grip sezonu yaklaşıyor. Alman Tabipler Birliği korona önlemlerinin grip vakalarını da azaltacağını düşünüyor. Funke Medya grubuna konuştu Reinhard Başkan. Korona rutini, yani el yıkama, maske takma ve mesafeyi koruma enfeksiyonları genel olarak azaltıyor dedi. Özellikle risk grubunda bulunan kişilere de grip aşısı yaptırma çağrısında bulundu. Aksi takdirde kış mevsiminde sağlık sisteminin üstündeki baskı artabilir. Vaka sayılarının artmasında tabii yurt dışından gelen yolcuların da etkisi var. Hamburg Merkez Tren İstasyonu'nda bu yolculara ücretsiz test yapılmaya başlandı. Tren ve otobüsle gelenler günlük iki bin kapasiteli Hamburg Merkez Tren İstasyonu test merkezinden faydalanabilecekler. Test istasyonlarında, laboratuvarlarda, hastanelerde sağlık personeli canını dişine takarak çalışıyor. Hakları ödenmez ama küçük bir teşekkür geliyor Almanya'dan. Yasal Sağlık Sigortası Birliği ve Alman Hastaneler Birliği hastanelerdeki bakım personeline toplamda yüz milyon avro prim ödenmesi üzerinde anlaştı. Sağlık Bakanı da bu anlaşmayı memnuniyetle karşıladığını bildirdi. C S U lideri ve Bavyera Başbakanı Markus Söder oldukça temkinli. Dün Ekonomi Bakanı Altmaier, dibi gördük, bundan sonra toparlanacağız demişti. Söder bugün Passauer Neue Presse'ye farklı bir şey söyledi. yüzde altı yerine yüzde beş küçülen bir ekonomi dibe vurduğumuz, dibi gördüğümüz anlamına gelmez dedi. Otomobil endüstrisindeki kriz de devam ediyor örneğin. Alman otomobil pazarı korona salgınının etkisiyle Ağustos'ta yüzde yirmi daraldı. Alman Otomobilciler Birliği kaydedilen yeni binek otomobil sayısının yüzde yirmi dokuz düştüğünü açıkladı. bir milyon sekiz yüz bin oldu yeni otomobil kaydı. Sonbaharda yeni bir otomotiv destek paketi bekleniyordu. Biliyorsunuz sadece elektrikli arabalara yönelik bir teşvik verildi ilk pakette. C D U ve C S U benzinli ve dizel araçlara da teşvik istiyor. Ama hükümet ortağı S P D'yi ikna edememişlerdi. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak bu konuda.
Evet, Fransa'ya geçiyoruz. Haberler pek iyi değil. Son yirmi dört saatte yedi bin on yedi vaka tespit edildi. Toplam vaka sayısı üç yüz bine yaklaştı. Sağlık Bakanlığı test sayısının haftada bir milyona çıkarılması için çalışıyor Fransa'da. Salgının ekonomik etkileri de sürüyor. Hükümet yüz milyar avroluk yeni bir teşvik paketini duyurdu. Başbakan bu paketle istihdamı arttırmayı amaçlıyoruz dedi. Fransa'da Mart ayından bu yana işsiz sayısı yaklaşık beş yüz bin artmıştı. Avrupa'nın diğer ülkelerinde de vakalar yükseliyor. İspanya'da günlük vaka sayısı sekiz bin beş yüzün üzerinde. Toplam vakalar beş yüz bine yaklaştı. İtalya'da da eski başbakan Silvio Berlusconi, Türkiye'de de çok ünlü, o koronaya yakalandı. on dört gün karantinada kalacak. Siyasetçiler tabii sürekli törenlere katılıyorlar. Daha yüksek bir risk altındalar. Türkiye'de de bugün Binali Yıldırım'ın virüse yakalandığı açıklandı. Geçtiğimiz hafta da Ali Babacan'ın test sonucu pozitif çıkmıştı. Aynı şekilde birçok belediye başkanı da pozitif. Hepsine geçmiş olsun diyoruz. İsveç'te salgın nedeniyle bir aile üç çocuğunu evde zorla izole etmiş. Ancak ayrı ayrı ve kapılara çiviler çakarak çocukları koruma altına aldı Sosyal Yardım Dairesi. Bir tarafta bir şey olmaz diyenler var. Diğer tarafta da olayı böyle abartıp çocukları odalara kilitleyenler var. Ortayı bulmak lazım. Hindistan'da kurallara uymayanlar polis tarafından kamçıyla dövülüyor sokaklarda. Endonezya'dan da ilginç bir ceza geldi. Maske takmayanlar ya para cezası ödüyorlar ya da bir dakika tabutta kalıyorlar. Yetkililer böylelikle koronanın sonuçlarını hatırlatmayı umuyorlar. Cezanın sloganı da korona bulaşırsa başınıza ne geleceğini düşünün. Peki bütün bunlar ne zaman bitecek? Uzmanlar aşı bulununca diyorlar. Almanya'daki testler son aşamaya geldi aşı konusunda. A B D'den de olumlu haberler var. Rusya aşıyı zaten bulduğunu açıklamıştı. Hatta ikinci aşıyı da bulduklarını açıkladılar. Ama bu açıklamalar Batı dünyasında çok fazla etki yapmadı. Rus yetkililerin açıklamaları pek güven vermiyor bu noktada. Putin'e muhalif bir aktivist Navalny, Rusya'da uçakta zehirlenme şüphesiyle hastaneye kaldırılmıştı. Berlin'e getirildi. Alman hükümeti Navalny'nin zehirlendiğini duyurdu. Rusya Başbakanı Mishustin ise tartışmalı bir seçimle göreve gelen Belarus Başbakanı Lukashenko'yu ziyaret etti. Bu ziyarette Merkel'in Navalny'nin zehirlendiği açıklaması uydurma dedi. İki yıl önce de İngiltere'de eski bir Rus çifte ajan zehirlenmişti. Rusya bunu da inkar etmişti. Şimdi Almanya ne yapacak? Muhtemelen hiçbir şey. Kuzey Akım iki projesi var çünkü. Rusya'dan doğal gaz ve petrol alınıyor. Daha önce de söylemiştim. Batı eğer çıkarı söz konusuysa demokrasi ve insan hakları noktasında çok da hassas davranmıyor.
Bu da otokrat yönetimlere bir güç zehirlenmesi şansı veriyor. Muhalifleri zehirlemekten çok daha tehlikeli bir hastalık bu. Hubris deniyor bu hastalığa. Hubris, iktidara gelen kişinin güç zehirlenmesiyle kontrolünü iyice kaybetmesi demek. Hubris, eski Yunanca'da kibir anlamına geliyor. Milattan önce üç yüzlü yıllarda Sinop'ta yaşayan, doğan büyük bir filozof var, Diyojen. Ona göre dünyadaki tüm sorunların kaynağı kibir ve medeniyet. Para, statü, güç, şöhret bunlar insanı ve çevresini mutsuz eder. Diyojen bir gün her şeyi bırakıp bir fıçıda yaşamaya başlıyor. Bir fıçıda. Sadece bir pelerini ve bir tası var su içmek için. Bir gün bakıyor bir çocuk elleriyle su içiyor, tasını da atıyor. İnsanın akıllı olup olmadığını nasıl anlıyorsun diye soruyorlar. Konuşmasından diyor. Peki ya hiç konuşmazsa? O kadar akıllı olanı henüz görmedim diye cevap veriyor. Oldukça hazır cevap. Bir gün dar bir sokakta zengin biriyle karşılaşıyor. Adam diyor ki çekil yolumdan. Diyojen de sen çekil diyor, ben önce geldim. Adam dalga mı geçiyorsun diyor. Beş para etmez bir serseriye ben asla yol vermem. Öyle deyince Diyojen kenara çekiliyor ve ben yol veririm diyor. Bir gün Büyük İskender şehri ziyarete geldiğinde yoldan geçerken herkes önüne kapanıyor, selamlar, saygılar sunuyor. Bakıyor ki Diyojen hiç oralı değil. Kalkıp yanına gidiyor. Ya sen diyor nasıl olur da bana selam vermezsin? Diyojen sen benim esirimin esirisin. Sana niye selam vereyim diye soruyor. İskender ne demek istedin deyince açıklıyor. Ben nefsimi ve dünya nimetlerini kendime esir etmişim. Sense onların peşinde güç, altın ve toprak için yaşıyorsun. İskender sen böyle konuşuyorsun ama diyor benden hiç korkmuyor musun? Diyojen de sen nesin? İyi misin yoksa kötü müsün diye soruyor. İskender ben tabii ki iyiyim diye cevap verince iyi bir şeyden neden korkayım diyor. Büyük İskender bu cevabın üzerine çok etkileniyor ve seni sevdim ihtiyar diyor. Dile benden ne dilersen. Diyojen de eliyle güneşi işaret ederek tarihe geçen o ünlü sözüyle cevap veriyor. Gölge etme, başka ihsan istemem. Hoşça kalın.